Özellikle şehrimize gelen öğrencilerimizi uygun fiyatlı eşyalar verebilme adına yaklaşık dediğim gibi uzun bir süreden beri bu cadde üzerine hizmet veriyoruz. Öncelikle hedefimiz gelen misafirlerin, şehrimize gelen misafirlerin hem ekonomik anlamda hem de almış oldukları ürünler anlamında garanti ürünler almalarını sağlamak amacıyla buluyoruz. Ama malum işte yaşamış olduğu ülkenin pandemi dönemi, arkasındaki deprem olayı ve okulların online'a dönmesi tabii ister istemez herkes olduğu gibi biz de etkiledi. Gerçekçi olmak gerekirse öyle bir stoğumuz yok. Daha önce depolarımızı dolduruyorduk. Aylar öncesinden hazırlıklar yapıyorduk. Maalesef dediğim gibi şu dükkanda şu anda ne görüyorsunuz bunlar. Ama tabii ilk yılını geçirecek işte aparta veya yurda yerleşememiş çocuklarımızın da özellikle tabii evde sıkıntı burada. Kiralık ev söz konusu. Yani Türkiye'deki sıkıntıyı biliyorsunuz şu anda. Kiraların çok yüksek olması ve hatta hatta ev bulunamaması.
Tamamdır. Abi, bir öğrenci ortalama evi ne kadara dizebilir?
Yani şimdi şöyle 1+1 evin yaklaşık maliyetinden bahsedeyim ben size. Yani yaşanabilecek duruma getirebilmesi için işte bunun içerisinde buzdolabı, çamaşır makinesi, yatağı, bazası, koltuğu, kanepesi, çalışma masası, kitaplığı. Bu rakam 12 bin lirayla bunun üzerine ürün kalitesiyle bağlı olaraktan 20-25 bin liraya kadar çıkabilir. Sonuçlar açıklandıktan sonra süreyi çok uzatmamak lazım. İşte temiz ürünleri, iyi ürünleri, kaliteli ürünleri seçici oluyorlar bu arada. Hani tabiri caizse bu sefer de mağazaların ellerinde kalan ürünler biraz daha kalitesi düşük ürünler olabilir. Hatta ve hatta kayıttan önce bile gelip bu tür şeyleri yapan müşterilerimiz var. Evini bile tutmuş olan var şu anda, eşyasına kadar almış olan var. 5 tercihimin 5'inde diyor Eskişehir yapacağım diyor. Çünkü başka şansım yok. Çok net hatırlıyorum. Geçen hafta böyle bir ailemizin evini döşedik.